Hi guys friends.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü oyunda da StreedHD Racing 3'te bu oyunu ben tanıtacağım bu sefer. Ben buldum. Güzel bir araba yarışı oyunu, sokak yarışı diye geçiyor ismi.
Şimdi biz oyunu tanıtacağız. Yine her zamanki gibi link altta var. Hadi oyuna geçelim. StreedHD Racing. Vay. Wow.
Önceki videoda Mert araba sürmeyi öğreniyor yazmış. Biraz şey yaptım.
Turist.
Benim araba sürmem normalde çok güzeldir.
Kariyer PvP evet.
Arabaları göstereyim önce, dur. Şimdi burada Golf var. Camaro var. BMW M3 var.
Vay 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 vay.
Bir de GT 0 Type R var.
Arkadaşlar oyun güzel olmasaydı size göstermezdik.
Charger. Şuralarda internet yükleme istiyor ama uzun sürmüyor. Çok kısa sürüyor böyle 2 dakikada. 2 dakikada yükleyebiliyorsunuz bunları. Sıkıntı yok buralarda. Ben yaptım ya. Kendim yaptım. Neyse ben şu an şu arabadayız. Kariyer diye geçiyor.
Kariyere bastık.
Oyundan oynadık. Buranın müziği efsane.
Anikar, Anikar, Audi GT 86.
İlk yarıştan başlayalım böyle direkt.
Bunların hepsi yarış değil mi?
İlk yarıştan başlayalım. Evet, hepsi yarış. İlk yarıştan başlayalım.
Yok. Şu an hangi eldeysek ona başlayalım.
Bunun için golf lazım ama golf arabasını biz almadığımız için öbüründen başlayak.
Tamam, Raging dedik.
Puanımız tam olmuyor. Sence yenebilir miyiz ki?
Bilmiyorum.
Bir deneyelim. Puanımız tam yetmiyor. Sarı olarak gösteriyor. Yeşil olarak gösterdiğinde garanti kazanıyorsunuz. Sürücünüz iyiyse. Ama sarı olduğumu belli olmuyor. Kırmızı olduğumu kesinlikle yeniliyorsunuz. Normalde araba sürmek değilimdir.
Yarışa başladık. Baya güzel ha. Oyuna ilk girdiğim zaman, ilk baktığım zaman bu oyunu asfalta benzetmiştim. Baya da benziyor.
Biraz benzemediğini söyleyemezsin yani sen de.
Baya da benziyor. Belki bir zaman asfalt çekeriz.
Benim araba sürücülüğüm iyidir yani.
Belki.
Yalan değil, benim araba sürücülüğüm iyidir.
Mert öv kendini kardeşim.
Evet, överim.
Öv öv öv.
<laughs> Önceki videoda Mert araba sürmeyi öğreniyor yazmışım.
Yani bir videoyu başlığı yapalım dedik. Bokunu çıkardın ha.
Sürekli perfect nitro alıyorum hazırım. Heh, şu yanda görürsün.
Finish. Bu kadardı. Yarış bir turluk. Next diyoruz. Paraları toplayalım. Bonus 808 verdi.
Şimdi bir şeyler daha göstereceğiz işte.
Bu XP'ler ne işe yarıyor?
O XP şey ya, hani böyle D sınıfı C sınıfı var ya şu arabaların.
Hı.
XP'leri sonuna kadar doldur. Direkt üstüne basayım göstereyim.
Hı.
Bu seviye sonuna kadar dolduğunda C sınıfına geçiyorsun. Öbür arabaları alabiliyorsun.
Tamam.
Yanlış bastık. Çok geride, çok şeyde. Direkt buna basalım ha.
Hı.
İşte burada şu an günlük şeyler var.
Günlük paralar.
Evet, burada direkt bunlar günlük.
Elmaslar.
Ben bunların hepsini tamamladım. Sadece bir tane kaldı. Günlük geliyor bunlar. Bunlar da belirli görevler. Günlük değil bunlar. Biz de çoğunu almışız şimdilik.
Hı hı.
İşte şimdi buradan tanıtım yapalım. Burada arabanın özellikleri var. Rengini değiştirebiliyorsunuz. İnternete açtığınız falan bu desenler var. İleride bir tane göstereyim. Çok beğendiklerim var. Şöyle güzel desenler var.
Desenler baya güzel ha. Şuna bak.
Arabayı güzel gösteriyor. Bayağı güzel gösteriyor. Şunlara bak.
Aynen.
Benim beğendiğim bir tane var. Dur. İşte abi şuna bak.
Güzel baya.
Abi şekil duruyor ya.
Aynen.
Her neyse işte altta ön kaportanınkiler falan var. Hangisi hoşunuza giderse. Böyle kaputu değiştirebiliyorsunuz. Jantlar var. Şekilli jantlar var. Şu köşeyi değiştirebiliyorsunuz. En güzeli şu işte. Güzel duruyor böyle. Rüzgar kanadını değiştirebiliyorsunuz. Benim en çok hoşuma giden rüzgar kanadı bu. Şekil duruyor bence.
Bayağı iyi.
Ama tavsiyem bu arabaya pek fazla böyle şey yapmayın.
Arabaya bayağı yakıştı.
Çünkü ilerideki arabalara çok lazım oluyor size. Bunun puanı pek fazla değil. İleriki arabalardan alın. O beğendiğiniz ileriki hızlı arabalardan alın. Seçin böyle özellikle ekleyin.
Aynen. Şimdi geri çıkalım. Başka ana ekranda ne var?
Bir şeyler daha var. Montajı var. Arabanızı çarptığınızda ya da hasar aldığında bunu oradan tamir edebiliyorsunuz. Tamir ederken böyle uzun sürüyor. Süresi de yazıyor burada. Eğer beklemek istemiyorsanız elmasla verebiliyorsunuz direkt bir taneyle. Bir de burada arabanın yükseltmeleri var. Şu an bizim arabanın her şey level 3. Bir tek motor level 4. En son buna yetmiş paramız. Şunu da level artıralım. Evet, şu an arabamız level 4 oldu. Bu durumda şimdi daha şey oluyor arabanız. Seviyesi artıyor bayağı biraz daha.
Şunlar ne?
Bunlar farklı leveller. Burada bir sürü level var. Bunu istiyorsan yıldız açıyorsun, istiyorsan eğer hemen beklemek istemezsen de elmas açılıyor. Ama ben beklemeyi tercih ettim.
Elması nasıl kazanıyor?
Elmas zaten günlük görevlerden falan alıyor hep. Bak böyle 13 oldu şimdi hatta. O hızlı artıyor bak. Burada 20 elmas görevler var. Bak dur. En başa çıkalım bir dur. En başlamışız. 50 elmas, 40 elmas. Bu da bayağı elmaslık görevler falan oluyor böyle. Ne yazıyor burada? Best Amateur. Evet, İngilizcem yok biraz. Siz bakarsınız bunları böyle. Unlock Club Logo. Pek anlamıyorum.
Geri çıkalım ya.
Bir sürü şey var burada işte. Bunların kilidini böyle yavaş yavaş açabiliyorsunuz. New York, London, Londra. Buralarda biz yarıştık. Hepsini de birincilikle bitirdik.
Şimdi Anika.
Şu var. Bununla sadece Golf'le yarışabiliyoruz. Volkswagen Golf. Almak için 5000 lazım. Yani bu şimdilik bu yapamıyoruz.
Burada ne yapabiliyoruz farklı?
Farklı burada arabayı değiştirebiliyoruz. En başta yapmana gerekmiyor.
Ha.
Arabayı böyle eğer puanı kırmızıysa bastım burada upgrade'e geliyor. Arabanın tamir edebiliyorsun. Şeyini değiştirebiliyorsun. Zaten biz bayağı oynadık. Bunda da önerilmiyor arabamız. Bizimki 282, bunun 292 seviye istiyor.
Hı hı.
Belki kazanabiliriz, belli olmaz. Ama kazanamazsak şaşmayın çünkü araba bu parkur için pek önerilmeyen bir araba.
Burada da yarışçılar var ve kullandığı arabalar var.
Evet, çünkü Golf öneriliyormuş bu parkur için araba. Bizde ise GTR var. Kazanamayabiliriz yani pek şey yapmayın bu konuda. Ama kazanırsak da şaşmayın.
Pos. Pos. Olmaması lazım onun. Post ne?
Şimdi sağına soluna bakıyorum ne var ne yok.
Bunun bir de otomatik pilotu da var. Böyle siz dokunmadığınız zaman otomatik pilot olarak kullanıyor böyle bunu.
Bir de şu sol alt köşedeki ne?
Onu hiç bilmiyorum. Galiba arabanın canı çünkü %100 yazıyor. Çünkü ben hiç çarpmadığım için normal şartlar altında pek bilmiyorum onun ne işe yaradığını.
Ha.
Ama galiba arabanın canı.
Ama yarışta da böyle nitro kullanırken arabaya çarptığınız zaman
Araba geberiyor. Yanıma bir araba gelirse söylerim.
aynen. Ama nitroda değilken de hiçbir şey olmuyor. Asfalt gibi.
Müzik efsane.
Güzel bayağı.
İşte bu kadar.
Arabanın hasarı hala %100.
Müzik çok efsane ha.
Şu an iki tur oynuyoruz değil mi lan?
Yok bu post şey. Sonunculukta bulunanları falan arabaları eliyor böyle.
Ha.
Bu bölüm farklı biraz.
Ha tamam. Aynen asfalt gibi.
Ben birinci olduğum için ben elenmedim yani.
<laughs> Ay.
Ben
Harbi asfalta çok benziyor lan. Şimdi burada farklı ne var?
burada pek farklı bir şey yok. Şurada video var. Bir de artı 5 elmas veriyor video izlerseniz şeyin yanında.
Hı hı.
Ama deneyelim mi internet?
Yok boş ver.
Tamam. Claimleyebiliyorsunuz işte böyle. Parayı alıyorsunuz.
Tamam. Next.
Ben başka bir telefonla oynuyorum bu oyunu şu an.
Replay'de de nasıl oynadığınızı gösteriyor.
Yok, replay'de yeniden yarış yok galiba.
Çarpı denek. Tamam işte.
Her neyse, burada mesajlar var, hediyeler var. Günlük bonus var. İkinci günde size Type R diye bir araba veriyor. Gösteririm şimdi. Bir de son günde C7 veriyor.
Araba da veriyor.
İşte ikinci günde size verdiği araba şu, bir dakika. İşte bu. Efsane bir araba. Arabayı hiç yükseltme yapmanız bile puanı 500 arabayı hiç yükseltme yapmanız bile. Efsane gidiyor. Burada seviyeler var.
Güzel gözüküyor yine.
Ford GT var. Ben bunu almayı düşünüyorum. Efsane duruyor. A sınıfı, S sınıfı arabalar var. Efsane gözüküyorlar.
Çok iyi lan.
Bugatti hangi sınıftadır acaba? Bir bakalım mı? Dur.
Hiç bilmiyorum vallahi.
Bence çıkar illa ki. O kadar araba varsa Bugatti vardır yani.
Aynen. Baya güzel.
911. La Ferrari. Z4 GT3. Vulcan. AMG GT3.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu oyunun adı neydi?
Evet. Ha? StreedHD Racing HD.
İşte bu oyunun linki altta var. İndirmek isteyen indirebilir.
Dur.
Şuradan kanala abone olabilirsiniz. Şuradan kanala abone olabilirsiniz. Benim kanalımda çıkan videolara da gidebilirsiniz.
Yok ya. Ya şükür ya.
Bye bye.
Senin kafana koyun değil mi?
Evet, benim kanalımda.